Evet arkadaşlar, ben Metin Tümsek, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün aldım kendime. Nedenini şu üst köşede göreceksiniz. Videonun başında da görmüştünüz. Eski e, videolarımı çekerken telefonuma, kameramın altına mutlaka bir ütü masası gibi şeyler koymam gerekiyordu yukarıdan çekebilmek için. O yüzden dedim seksen doksan liradır alayım. E, aldığım linkini aşağı sizlere de bırakacağım. E, almak isteyenler için tanıtımını da sizlere yapacağım. Özelliklerini, ayarlarını, kullanımını, her şeyini sizler için tek tek göstereceğim arkadaşlar. Umarım bundan sonraki videolarımda da bunu kullanmak istiyorum. Hemen açılıma geçelim bir an önce. Arkadaşlar gene aynı şekilde çat çat poşete sarmışlar. Üzerinde sadece adres var. Herhangi bir zarar görmesin diye de karton kutuyla sarmışlar tekrar. Evet arkadaşlar, sanırım bir Çin malı. Ucuz almıştım ama işimi görebileceğini tahmin ediyorum. İlk etapta yeni başlıyorsanız eğer sizin de bu şekilde ucuz şeyler işinizi görebilecektir. Tabii ki daha ilerleyen seviyelerinizde daha orijinal şeyler alacaksınızdır. Umarım ben de alabilirim. Ee, size direkt olarak açayım. Direkt beraber bakalım. Şöyle güzel bir kılıfla göndermişler arkadaşlar. İçinden telefonla çekersek diye bir adet yaylı telefon tutacağı koymuşlar içerisine. Hemen açalım bunu da. Evet, ben siyah söylemiştim. Geldi. Böyle mika gibi, metal gibi ama gayet güzel ve hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Gözüme çarpan ilk şeylerinden bir tanesi şurada gördüğünüz gibi bir terazisi olması. Yani yere koyduğunuzda, yamuk bir yere koyduğunuzda terazisini, doğruluğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar onun haricinde e, tripodumuz yaklaşık olarak bir buçuk metre mi öyle bir şey olması lazım. Açıklamalarda onu da bir dahaki e, videomun devamında yaparım. Bu şekilde üç kademe olarak uzuyor bütün bacakları. Kilit sistemleri şu şekilde. Oynar başlı gene. Hemen açalım bunları da. Kilitlerimizi de kilitleyelim. Ben şimdi bunu videoda gözükebilmesi için kısaltacağım.
İlk etapta uzun halini değil kısa halini kullanmış oluruz. Hem görüntü açısından hem de bizim açımızdan iyi olur. üç boyutlu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kısaltıp uzatmayı siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tripodunuzu kilitledikten sonra taşıyabilmeniz için şurada şöyle bir aparattan mevcut. Ee, herhangi bir rüzgarlı havada çekim yapıyorsanız veya dışarıda bir mekanda çekim yapıyorsanız veya elinizde bir eşya varsa kameranın çantası gibi bunu da burada gördüğünüz kancaya takarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar onun haricinde şöyle göstereyim. Şurada bir ayar düğmemiz var. Bunu sıkarsak sabitleniyor arkadaşlar. İleri geri gitmiyor. Kol açarsak da ileri geri oynamasını kameranın sağlayabiliyoruz. Kamerayı şurada gördüğümüz yere sabitliyoruz. Eğer kameramız yoksa telefon kullanacaksak da telefon tutacağını aynı şekilde buraya sabitleyebiliyoruz. Bunun diğer bir güzel yanı burada ayrıyetten bir kilit mekanizması var arkadaşlar. Bu kilidi açtıktan sonra burayı çıkartabiliyoruz. Buraya kamerayı taktıktan sonra direkt buraya da oturtma işlemini yapabiliyoruz. Zorlanmayalım, kamerayı üstüne çevirmek zorunda kalmayalım diye. Bu kilitli olduğu zaman hiçbir şekilde çıkmaz arkadaşlar. Onun haricinde şurada bir düğmemiz daha var. Bu düğme ne işe yarıyor? Sıkı şu an açtığım zaman kamerayı sağa ve sola, şunu sıkayım daha net görelim. Kamerayı arkadaşlar sağa ve sola herhangi bir açıyı yakalayabilmek için, kamerayı çevirebilmek için kullandığımız bir ayar düğmesi arkadaşlar. Dediğim gibi kameranın terazisini buradan da düz ve yamuk olduğunu siz de görebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar şurada bir kolumuz daha var. Bu kolu hep çok merak etmiştim ben ne işe yarıyor diye. Videolarına baktığımda öğrendim ki bu kolda tripodumuzu daha fazla bu şekilde çevirerek yükseltmemize ve çevirdikten sonra şu, şunu sıkarak da sabitlememize yarıyor arkadaşlar. Bunu sıktığımızda daha fazla dönmüyor zaten. Herhangi bir yükseklik ayarını da kameramızın eğer tripodumuzun boyu yetmiyorsa bunu da bu şekilde yükselterek kullanabiliriz. Onun haricinde kolay kullanım olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü çok e, ufak bir kılıfla beraber gelmiş. Bu kılıfın içerisinde istediğimiz her mekanı bunu rahatlıkla götürebileceğimizi düşünüyorum. Dış çekimlerde, iç çekimlerde, ev ortamında, farklı bir ortamda kullanmak istiyorsanız bunu rahatça bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, yaklaşık olarak seksen beş lira gibi bir rakama aldığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, çok bir para değil ama ilk başta kullanım için gayet yeterlidir diye tahmin ediyorum. otuz üç altmış aşağıya sizler için linkini bırakacağım ve bundan sonra sizlere inşallah bu tripodla video çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.